Herkese merhabalar. Yeni bir Yurt Dışı Piyasalar Podcast'imize hoş geldiniz. Bu podcast'te yurt dışı piyasalara yönelik beklentilerimizden ve Amerika'da son dönemde gelen Microsoft ve Google gibi dev teknoloji şirketlerinin bilançolarından bahsedeceğiz. Öncelikle büyük resme baktığımızda Nisan ayında risk iştahının global bazda açık kaldığını ve hisse senedi endekslerinin kritik seviyelerde tutunabildiklerini, bazılarında yeni rekor seviyelere doğru gittiklerini takip ettik. Burada bankacılık krizinin, Amerika'da başlayan ve sonrasında Avrupa'ya da yayılan bankacılık krizinin korkulan kadar kötü senaryolara evrilmemesi, ekonomik aktivitede gördüğümüz yavaşlamanın ve enflasyondaki soğumanın Fed'i para politikalarında daha erken gevşemeye iteceği beklentileri, beklentilerden iyi başlayan kar sezonu hem Amerika'da hem Avrupa'da ve de mevsimselliğin önemli etkisi oldu. Mevsimsellik derken Nisan ayının genellikle hisse senetlerinin güçlü performans gösterdikleri bir ay olduğuna değinelim. Ama Mayıs ayına girilirken biz artık risk iştahının bir miktar geri çekileceğini ve endekslerde aşağı yönlü risklerin arttığını düşünüyoruz. Buna paralel olarak da yatırımcıların portföylerini biraz daha defansif bir alana doğru çekmelerinin doğru olacağını düşünüyoruz. Bunun sebeplerine gelince de öncelikle mevsimsellik etkisi bu sefer terse dönüyor. Mayıs ayı hepimizin bildiği gibi hisse senetlerinin daha zayıf performans gösterdikleri bir ay ki bunun arkasında bazı dönemsel nedenler de var. Şirket karlarında görmeye başladığımız düşüş, örnek olarak S&P 500'e baktığımızda birinci çeyrek karları önceki seneye göre %6 civarında gerilemiş durumda. Ki önümüzdeki çeyrekte de muhtemelen düşüş devam edecek ve 3 çeyrek arka arkaya bir kar resesyonu göreceğiz S&P 500 tarafında. Bunun aynı zamanda ileriye yönelik şirketlerin verdiği beklentilerle beraber kar rakamlarının aşağıya doğru çekilmesi, kar beklentilerinin şöyle bir örnek verelim. S&P 500'de bu sene başında 2023 senesi için kar beklentileri yaklaşık hisse başına 230 dolar civarındaydı. Bu 220 dolar seviyelerine doğru geriledi. Bizim burada tahminimiz 210 doların altına 208 dolar seviyelerine doğru çekilmeye devam edeceği. Dolayısıyla kar beklentileri aşağı indikçe de bunun endekse ve endeks fiyat seviyesine yönelik hedefleri de aşağı çekecektir. Dolayısıyla bu da negatif bir faktör olarak önümüzdeki dönemde şekillenecek. Buna ek olarak her ne kadar bankacılık krizine yönelik endişeler bir miktar azalmış olsa da bunun önümüzdeki dönemde kredi piyasalarına ve reel ekonomiye olan sıkılaştırıcı etkisinin henüz yaşanmadığını düşünüyoruz ki resesyon eşiğinde olan ve yavaşlayan bir ekonomide Kredi koşullarındaki sıkılaşmanın da yaratacağı ekstra yük kırılganlıkları giderek daha çok arttıracaktır. Burada önemli bir konuya da değinirsek, 2023 senesi için yatırımcılar Fed'in yaklaşık 2 tane faiz indirimine gideceğini bekliyorlardı. Buna paralel olarak da bu beklenti özellikle bankacılık krizi sonrasında yoğunlaştı. Buna paralel olarak da faiz indirimlerinden fayda görecek büyüme odaklı yüksek betalı teknoloji şirketlerinde hızlı alımlar gördük. Öyle ki Nasdaq 100 endeksi sene başından bu yana neredeyse %20'ye yakın primle boğa piyasası sınırına kadar yaklaştı. Dolayısıyla burada bir tarafta yatırımcılar Fed'in koşulları daha erken gevşeteceğine bet ederlerken Fed tarafında sıkı duruşun devam edeceğine yönelik mesajlar alıyoruz. Burada bir Merkez Bankası ile yatırımcılar arasında adeta bir inatlaşma var. Bu inatlaşma ne kadar devam edecek? Tabii ki önümüzdeki dönemde takip edeceğiz. Ama bunun hisse senetleri üzerinde giderek daha fazla baskı yaratabilecek bir faktör olarak şekilleneceğini düşünüyoruz. Fed'in bu sene faiz indirimine gitmeyeceğinin anlaşılması ve fiyatlanması durumunda teknoloji hisselerinde aşağı yönlü potansiyel artacaktır. Dolayısıyla önümüzdeki hafta 3 Mayıs'ta yapılacak olan Fed toplantısı oldukça kritik. Burada Fed'den gelecek mesajların yatırımcı beklentilerine ne kadar örtüştüğü risk iştahı açısından oldukça önemli olacak. Buna yönelik biraz daha açarsak, Nasdaq Composite Endeksine baktığımızda bu teknoloji şirketlerinin daha primli işlem görmesi konusunda Nasdaq Composite'in fiyat kazanç çarpanı S&P 500'ün yaklaşık 1.7 katına denk geliyor ki bu primin son 10 senelik ortalaması yaklaşık 1.5 kat civarında. Biraz daha ağırlıklı dev teknoloji hisselerinde oluşan Nasdaq 100'e bakarsak da S&P 500'e göre tarihsel kar çarpanı primi bu noktada ortalamanın %15 daha üzerinde seyrediyor. Dolayısıyla biraz önce bahsettiğimiz gibi Fed'den sıkı duruşun devam edeceğine yönelik mesajlar gelirse bu primin kaybolduğunu görebiliriz ve bu da Mayıs ayında hisse senedi endekslerinin gerilemesine neden olabilir. Biraz daha bilanço sezonuna bakarsak bildiğimiz gibi banka bilançolarıyla başlamıştı. Her sezon olduğu gibi bilanço sezonu ve burada karların ve satış rakamlarının beklenti üzerinde gelmesi ve daha önemlisi ileri yönelik projeksiyonların çok kötü senaryolara işaret etmemesi ve net faiz marjlarına yönelik gelen olumlu yorumlar. Mesela JP Morgan net faiz marjı beklentisini sanılanın da aksine yukarı çekti bu sene için.
Bunlar iyimser bir hava yarattı yatırımcılar tarafında ve daha çok banka bilançolarının olumlu gelmesi sonrasında dikkatler teknoloji hisselerine doğru kaydı. Net net baktığımızda şu ana gelen S&P 500 şirketlerinin kar rakamlarının yaklaşık %76'sının beklenti üzerinde geldiğini görüyoruz. Karlarda bir düşüş var. Geçtiğimiz seneye göre %6.2 gibi altın üzerinde bir düşüş yaşanıyor. Ama bunun yanı sıra aslında bizim daha yakından takip ettiğimiz bir noktada kar marjlarındaki düşüşün nasıl şekillendiğiydi. Bu çeyrekte geçtiğimiz 7 çeyrekte olduğu gibi düşüşün devam ettiğini takip ettik. Burada muhtemelen %11 seviyelerinde bir dengelenme göreceğiz. Artık tabii şirketler yavaş yavaş maliyet artışlarını, enflasyondaki yükselişin maliyetlerindeki yarattığı etkiyi fiyatlarına yedirmekte biraz daha zorlanmaya başlıyorlar. Ki burada son dönemde tüketicilerin finansal sağlığının da birazcık daha zayıfladığını takip ediyoruz Amerika tarafında. Bu hafta gelen kar rakamlarına bakarsak Microsoft ve Google güçlü kar rakamları açıkladılar. Beklentilerin üzerinde hisse başına net kar ve satış rakamları geldi. Projeksiyonlar da olumluydu. Dolayısıyla her iki hissede de bugün yükselişler var. Burada özellikle Microsoft'un çeşitlendirilmiş gelirleri, defansif karakteri, büyüklüğüne göre, piyasa büyüklüğüne göre oldukça sağlıklı büyüme profili, sürdürülebilir rekabet avantajını platformlarının hemen hemen her noktasında etkisini görmemiz ve bunun rakamlara yansıması olumlu noktalardı. Ekonominin yavaşladığı dönemde dahi şirket yüksek tek haneli kar büyümesi yaratabiliyor. Burada güçlü ve zayıf yanlara bakarsak tabii cloud ilk başta dikkat çekiyor. Son çeyreklerde, son senelerde aslında büyük teknoloji şirketlerinin, Microsoft'un, Amazon'un adeta büyüme dinamosu cloud tarafı. Benzer şekilde Nvidia gibi çip şirketlerinin de data center'lardaki büyümeden olumlu faydalandıklarını görüyoruz. Ki bu da eninde sonunda cloud'un genişlemesine, bulut bilişiminin genişlemesiyle oluşan bir büyümeydi. Zayıf tarafın ise bireysel tüketicilere yönelik ürünlerde olduğunu görüyoruz. Son dönemde PC satışlarının %30 civarında gerilediğine yönelik raporlar takip ediyorduk ki burada kişisel bilişim tarafındaki software gelirlerindeki yavaşlama da bunu gösterdi aslında.
Dolayısıyla net net baktığımızda cloud ve ticari taraf iyi ama personal computing dediğimiz kişisel bilişim alanı hızlı bir şekilde daraldı. Ama şirketlerin IT harcamalarını devam ettirmeleri ticari tarafta olumlu bir gelişmeydi. Burada Microsoft'un bu bilanço sonrasında üzerinde çok fazla durduğu bir nokta yapay zeka uygulamalarıydı. Bildiğiniz gibi ChatGPT'yi Bing Search Engine'ine giderek daha fazla kullanıyor Microsoft ve ChatGPT'ye de ciddi bir yatırım yaptı. Diğer ürünlerine de bunu kullanacağını ve yapay zekanın search konusunda ciddi bir değişime neden olacağına yönelik Microsoft'tan çok fazla yorum takip ettik. Bu da tabii yatırımcılar tarafından olumlu karşılandı ama esas olarak yapay zeka konusunda lider olan Google'dan bu konuda çok fazla bir şey duymadık. Aslında bu alanda en fazla patente uygulamaya sahip şirketlerden şirket Google. Ama bunu ürünlerinde parlatmakta biraz daha arka planda kalıyor. Google'ın gelirlerinin çok önemli bir kısmı, yaklaşık %80'i reklam tarafından geliyor. Dijital reklamlarda dominant iki şirket Google ve Facebook. Ve bu alanlar da ekonomideki gelişmelere oldukça paralel ve döngüsel alanlar. Dolayısıyla ekonomideki bir yavaşlama ilk önce şirketlerin reklam harcamalarına yansıyor. Buradaki yavaşlamayı da zaten birkaç çeyrektir Google'ın rakamlarında takip ediyoruz. Bu çeyrekte de tek haneli bir büyüme, düşük tek haneli bir büyüme gördük satış rakamlarında ve net kar rakamlarında. Cloud tarafında bir büyüme vardı. Burada net kârda artıya geçmesi şirketin olumluydu ama burada tabii geçtiğimiz çeyreklerde cloud tarafına yüklenen bazı masrafların çıkartılması da bunda etkili oldu. Ama yani cloud'u çıkardığımızda YouTube ve Search gelirleri tarafında aslında çok iç açıcı bir görüntü yoktu ama en azından bu gelirlerin stabilize olmaya başlaması olumluydu. Burada baktığımızda biz Google'ın yapay zeka alanındaki ayak izinin biraz göz ardı edildiğini düşünüyoruz ve aslında şirketin de bunları parlatmakta biraz yavaş kaldığını düşünüyoruz. Microsoft ise bunun tersine yapay zeka uygulamalarını daha agresif bir şekilde ürünlerine yerleştiriyor ve bu alandan da gelir elde etme çabası daha yüksek. Dolayısıyla da yatırımcılar bunu daha olumlu karşılıyorlar. Nitekim Baktığımızda Microsoft'un değerleme çarpanları da Google'a göre oldukça yüksek. Burada tabii ki gelirlerinin defansif karakterde olması ve software odaklı olmasının önemli bir payı var. Üyelik gelirlerinin yüksek olmasının önemli bir payı var ama bir taraftan da biraz yapay zeka odaklı baktığımızda Microsoft'un bu alanı fazlasıyla parlattığını, Google'ın ise bir miktar geride tuttuğunu görüyoruz. Önümüzdeki dönemde bize göre Google'da bu alanda ciddi bir yukarı yönlü potansiyel var ve burada yaratılabilecek çok fazla değer var. Ve dev teknoloji şirketlerine baktığımızda da Google'ın değerleme çarpanlarının bir miktar ucuz olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla her ne kadar Mayıs-Haziran aylarına yönelik birazcık pesimist bir beklenti paylaşmış olsak da piyasanın geneline yönelik Google'da önümüzdeki dönemdeki düşüşlerin alım fırsatları yaratabileceğini düşünüyoruz. Bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki haftalarda tekrar görüşmek üzere.